Evet arkadaşlar, bugün Oyun Avcıları kanalında yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar pizzacıda çalış oynuyoruz. Ve yanımda Erva var. Erva, nasılsın?
İyiyim.
Evet. Pizza paketleyicisi ya da motor kurye olabilirsiniz. Ya da ev müdürü. Umarım beğenirsiniz. Ben şimdi aşçı olarak başlayacağım. Oo, şapkama bak. Neyse. Uf, 200 para. Allah bereket versin. Şimdi Erva kanalı işte telefonu kapatmak zorunda kaldı. Onunla konuşamayacağım. Ama merak etmeyin, chatten yazışırız ya da hani o da bizimle olacak arkadaşlar. Şimdi aşırı fazla pizza birikmiş. Ben hemen bunları da yapayım. İlk önce ne diyor? Şey koy diyor, sos koy diyor. Tamam, koyduk. Peynir koy diyor. Ha, bir de sucuğu yapıştır diyor. Al sana bir de lezzetli bir pizza diyor. Tamam ya, pişiriyoruz. Pişir. İyi. Aha, şu pizza yanacak. Aha. Erva da geldi. Hoş geldi. Evet arkadaşlar, Erva da geldi. Şimdi biz şu pizzayı hele bir alıp koyalım. Şu kız da nereye gitti bilmiyorum. O kızın da pizzasını alalım koyalım. <laughs> Bizim olsun. Hadi Erva. Sen bir kızsın ve şefliğini göster. Bir şey fark ettim arkadaşlar. Hep restoranlarda şefler kız oluyor. Neyse arkadaşlar, şöyle şunu alalım. Koyalım. Oh, pişir. Ya Allah. Allah. Ne yaptınız? Yanıyorum. Yanıyorum. Al şunu. Aha, burada tüp var. Ya sık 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 sık. Yanıyorum. Allah. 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 Ya bir ah of. Rahatladım ha. O ne? Erva'nın da üstü hep şey olmuş. Aa, bu ne? Bana hediye paketi mi geldi şimdi? Ne oldu? Hani orada şeyin üstünde hediye paketi yazıyordu ya. Bu ne? Şuna tıklayalım. Bu ne şimdi ya? Hediye paketi mi bu? Aa, biz pizza değiliz. Durun. Şuradan çıkalım. Biz niye pizza yerine giriyoruz? Müdür olmak için buraya oturma. Arkadaşlar müdürüm. Aa, müdür de mi var? Dur bir gidip bakalım. Aa, müdür olacağım. Hii. Allah. Neden benim saçlarım kafam bu kadar garip? Müdür olalım. Aha, müdürüm. Evet. Gidelim. Aa, burada ne var? Şöyle bir şey diyor.
Merhaba. Ne oy? Allah'ım niye beni atmak için oy veriyorsunuz ya? Dur ben ne vereyim? Allah kendime attım. Ay. Dur Erva bak ben müdür olacağım he. Bak seni kovarım. Git. İçine geri koy. Yolla. Yani oyuncu içine yollarını yolla. Ne uğraşıyorum ben ya? Ne yapıyor? Allah. <laughs> Ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar ben bu müdür... Aa, fare geliyor bak. Fare çıkmasın. Hadi neyse ben gidip pizzaları yapacağım arkadaşlar. Pizza bitmiş. Hem müdürüz hem de pizza yapıyoruz ya. Ne diyeyim ya? Şöyle gir. Bir kur. Bir kur. Müdür bey geldi pizza yapıyor. Bu nasıl bir müdür? Bu nasıl bir müdür? Şöyle bak. Etli pizza işte. Erva da geldi aşçı olmuş. Allah üstü böcek oldu koyamadık. Şimdi müşterilere böcekli pizza yedirmeyelim. Allah salça nereye? Ay. Hı. Hı. Ay bir aşçı olmadığımız kalmamıştı ha. Oo 100. Oo Allah bereket versin. Allah bereket versin. Şöyle pişir. Heh. Leziz pizzalarımız 5 dakikada hazır. Her şey çok güzel görünüyor. Tabii öyle gözüküyor. Ay bunun yine üstü böcek oldu. Niye yerlere pizza atıyorsunuz? İsraf, israf. Alalım. Koyalım. Pizza benim. Oo, iyi para kazandım ha. Buradaki niye hediye paketi var? Anlamadım, anlamadım ya. Acaba hediye paketlerine ne oluyor? Aa, 5 tane hamur kalmış ya geriye. Arkadaşlar birazdan tedarikçi de oluruz. Tedarikçi olunca sanırım iyi para veriyor. <laughs> Şöyle al koy, al koy. Ay. Bu bol peynirli oldu arkadaşlar. Ay. Dur sen buraya geç. Ay salça, salça. He, salça gel. Nereye geliyorsun salça? He, ay bol bol peynirli Domino's pizzamız. Allah her yer. Ya ben her yeri kirlettim. Benden demek ki şef olmazmış he. Ay dur şimdi bunun maaşına zam vermeyelim. İyi çalışıyor mu bilmiyorum. Müdür beyiniz burada şef yapıyor. Allah kafam sıkıştı. Neyse. Bakın böyle iyi bir müdürünüz var. Şükredin. Yoksa işiniz çok zor olurdu. Hı. Bu pizzayı da yolladık. Oo, iyi para geliyor he bence bunlardan. Level 25 mi? Efendim. O Benim. Nasıl konuşacağım? Ay, chat yok mu ya? Lan ses ne be? Hı, Türküz. Türküz, Türküz. Franchise ne ya? Fransız mı? Oh diyor. Ne diyor? Oh mu? Ne ohu? Ne diyorsun ya? Ne oldu, beğenmedin mi? Konayım mı? My bonus please. He, sana bonus mu vereyim? My Samuel bakalım. Verdim. He. Al bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Dur. Bizim Erva neredeydi? Onu da bir mutlu edelim. Herkese maaş zamı vereceğim. Çılgın olacağım. Evet, herkese maaş zamı. İyi çalışıyorsunuz. Bak şu kız ben çok iyi çalışıyordu. Sen maaş zamı ver. Sadece bir tane verilebiliyormuş. Neyse. Biz arkadaşlar şimdi aa bak thank you diyor. Ne demek? Hı. Şöyle başka ne yapabiliriz? Erva nerede acaba? Allah, bütün şeyler aldı. Allah, dur dur dur. Hı, Allah. Bu makine bizi çekiyor, neyse. Biz şimdi gidelim arkadaşlar, bir de kurye olalım. Ay çık çık. Hı. Şöyle arabamızı alalım da binelim, kurye olalım. Aa, boyama da varmış. Dur biz şu arabayı şekil yapalım bir. Boyayabiliyor muyuz? Mavi yapalım. Mavi. Heh. Yok, bence bu da güzel olmuş. Şöyle. Bak. Uf, efso oldu. Efso efso. Ay lan o araba benim. O araba benim. Arabamı aldı. Uf, siyah iyiymiş he. Müdüre siyah araba yakışır. Ama bunun tekerlekleri çok kötü. Tekerlekleri de siyah yapalım. Şöyle bas bas bas. Bu araba kötü olmuş ya. Dur biz şuna siyah yapalım. Oo, harika oldu. Hele binek bir de. Allah. Şu kovayı bırakmayı unuttuk. Bırak. Ay, harika. Bas abi, bas gaza. Allah, kamyon çarptı. Allah, arabayı kırmışsınız. Gitmiyor. Nasıl bir şeysiniz ya? Erva nerede bakalım? Çıktı mı yoksa? Geliyor mu? Aa, fotoğraf mı? İlginç, fotoğraf da çekme var. Kedi niye benim kafamda duruyor ya? İn ya, Allah Allah, kafamda kediyle geziyorum. Nasıl bir saçmalık. Arkadaşlar sanırım oyunda evlerimiz de var. Ben şu arabayı güzelce bir siyah yapayım. Oh, tam müdürün arabası. Üstü açık yapabiliyor muyum? Aa, üst. Lan o araba benim, niye ikide bir arabamı alıyorsunuz? He? Bak müdürün arabası. Kovarım lan ben seni. Çık. He?
Araba benim. Nasıl bir pizzacının malzemelerini bile biz getiriyoruz. Vay be, böyle müdürleri oldukları için çok şanslılar ha. Sizce çok şanslılar. Çok. Allah. Evet ve benim sürücülüğüm. Neyse. Aha giriliyor. Dur oradaymış ya şey. Aç aç kapıyı. Hı. Siyah arabamızı şimdi oraya park ettik. Arkadaşlar şu an evler de var. Onları da düzenleriz. Benim çok güzel bir tane evim vardı. Buradan harcamıştım biraz. O evi size gösteririm. Siz de umarım beğenirsiniz. Hem o evi siz de belki eğer beğenirseniz tekrardan daha güzel yaparım. Pizzacıda daha çok çalışırız. Daha iyi para kazanırız. Ben size başka şeyler de gösteririm. Herhalde arkadaşlar buradan basıyoruz. Aha basıyoruz, ne oluyor? Yani oraya düşüyor her şey. Tamam. Bizim kutular, hamurlar, hamur. Kutu ne oluyor ki? Dur. Tamam, hamur azmış. Hamura basak ya. Hamur. Evet. Bas abi bas. Yok bu bence hamur. Evet. Bas. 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 Her kutuda bir tane varsa yandık biz ya. Hı. İyi basmışız ha. <laughs> Eyvah. Şimdi bunların hepsini böyle atıyoruz mu? Şöyle atalım. Umarım bunlar düşmez. Şöyle yolla. Sen de. Sen de gel. Hı. Sen de. Yolla abi. Yolla. Allah. Hı. Yolla. Nasıl bir patronum he. Şöyle bunu da yolla. Sen de gel. Evet, patronunuzu umarım seviyorsunuzdur. Şöyle bak kamyon tam dolmamış. Dur biz bunu iyice dolduralım. Hamur bas. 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 Gazoz. Hamur gazoz. Gazoz da oturmuş. Dur onu da bir yükseltelim. Hı, uf biraz fazla basmışım. Bunların hepsini götüremeyebilirim. Neyse biz şimdi sürmek. Ya ben yaptım. Ben yaptım. Bırak bırak dur dur. Ben gideceğim. İşine geri koy. Yürü git. Aha, oyuncu işine gönderildi. Yürü git ya. Allah Allah, ben süreceğim. Lütfen. Hı. Allah, oyuncu işine koyduk diye her yer çökmüş. Dur tamam. Eyvah, her şey yere dökülmüş. Şey abi yok ya, ben şöyle bir yavaştan kaçayım. O adam patron yapmadı. Bunlar beni yakında kovacak ama hadi hayırlısı, şöyle siyah arabamıza gidelim. Bugün yorulduk ya, bir evimize gidelim değil mi ya? Şöyle evimize yola çıkalım. Oo, patronun arabası bir şekilde ya. Aa dur, arkadaki benim miydi? Yok, başka bir adamınmış. He. Şöyle. Elindeki bazı adam mı? Bilmiyorum.
Allah Allah bilir ne oluyor. Nereye gitsek? Oo bak şu çocuk ne? Şey çalışanı olmuş. Şu aç koy. Davul zamanı ya şimdi herkesin çalışması lazım. Allah bilir kaç tane müşteri geliyordur şimdi. Birazdan arkadaşlar kasiyer de oluruz. Şimdi paketleme yapıyoruz. Paketle. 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 Şunu da koy. Ay başka yok mu? Şunu da yolla. Yolla. İyi para kazanıyoruz he. <laughs> Yine iyiyiz. Buradan hemen Allah. Güzel. Çalışıyorum. Aa, bakın arkadaşlar olunca sana daha iyi para veriyor. Yani biraz daha para kazanalım. Şöyle sucuklu pizza yapalım arkadaşlar. Sucuklu sucuklu. Bence sucuklu yapalım diyeceğim. Çünkü sucuklu da az kalmış. Şöyle bas yapıştır. Şu evimize de bakalım ve oyunu bitirelim arkadaşlar. Şimdi evimiz yoruldu ya. Gördünüz müdürü. Bakalım Erva ne yapıyor? Erva çıkmış mı ya? Çıkmış neyse. Arkadaşlar biz devam ediyoruz. Of, burada da bir sürü pizza birikmiş. Herhalde bizim yaptıklarımız. Yani bizim yaptıklarımız güzeldi. Şöyle arabaya bin o. Havalı müdür. Allah. Evet. Şimdi sürücü kursuna yazılıyor. Allah. Ya nasıl yapmışsınız ya yolları? Hı? Tamam arkadaşlar parti diye bir şey de var orada. Başkalarının evlerine girebiliriz ama bakın benim evim bu. Allah. Hı? Molaya gidersen başkası müdürlüğe geçebilir. Geçsin zaten. Yorulduk yani. Şöyle bir lavabomuz var. Bir açalım şöyle evleri yıkayalım. Televizyonumuz var. Ben yapmıştım. Şöyle güzel modern bir koltuk almıştım arkadaşlar. Lavabomuz vardı. Şöyle güzel bir ayıcık bulmuştum artık. Ne? Aa, kutumuz var. Açalım kutuyu. Bakalım içinden. Allah, barbekü çıktı. Tutayım dur, ben bunu ızgara mızgara yaparım. İyi iyi. Barbekü al al al.
Allah'ım, ben neyi iptal ettim acaba? Müdür olunca seni şey yapacağım. Atacağım. Allah, kutu açık bıraktı. Bastı. Kapa kapa. Bir kapa. Evi su bastı. İmdat. Ne? Kapıyı. Neyse. Evet arkadaşlar. Hemen şu barbeküyü de bir koyalım. Nerede? Burada değil mi? Koy barbekü. Ay, dur, niye çıktım? Ha. Koy barbeküyü dışarı. Ha, acaba yemek yenilebiliyor mu ki? Ha, dur. Koltuğu da bir... Aa, para verdi. Kaç lira verdi göremiyorum ama. Şöyle. Al koltuğu. Yok dur da. Hı. Ay, harika bir balkonumuz da var artık arkadaşlar. Aa, ne yaptım bakın. Nem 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 ye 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 nam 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 nam. Oh, hamburger. Ye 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 ye. Bir de arkadaşlar bana şöyle bir şey çıkmıştı. Şöyle küçük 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 bakın yiyorum. Nam nam nam. Şöyle televizyonda oh. Ye ye ye. Oh, yandan yandan. Bas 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 ye oh. Ya bu da niye benim kafama konuyor ya, neyse. Kedi bir de uçuyor ha. Bak şimdi bu kesin benim. Şöyle yatıyorum da o uyuma efekti de varmış. Neyse arkadaşlar, güzel bir oyundu. Umarım beğenmişsiniz. Tekrardan isterseniz seri yaparım. İyi like atarsanız. Like butonu kırın arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın da şu adamın evi güzel gibi. Hoşça kalın.